Komitesinden duyurulur. 12-22 Haziran Amasya Atatürk Kültür ve Sanat Festivali etkinlikleri çerçevesinde bugün saat konseri düzenlenecektir.
Ara var ya şu Şakalamak işte.
Bunu da anons etti de gelsin sahibi.
Burada numarası yazıyor mu abi?
Gel. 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 Gel.
Kedi ne aramış orada ya? Kedi mi varmış?
Kedi var abi içinde.
Kaporta açmayın.
Selamünaleyküm. Ezmiş miyim?
Yok ya, ezmemiş.
Ha aman ha. Üzülürüm ya.
Ama aramasaydın ezerdin muhtemelen.
Kedi mi çekiyor?
Arabayı çalıştırma.
Kaputu aç, kaputu.
Kaput aç.
Kaput aç. İçeri mi girmiş ya?
Sıcaktır la bunun şeyde.
Ha nerede?
Kedi.
Bakacağız.
Dur bir açayım mı sesi bir daha?
Sesini duymuşlar. Buradan aramışlar.
Allah razı olsun, ne güzel ya. Vallahi var ya bizi bir vebalden kurtardılar bizi ya.
Şu araba O arabadaydı. Oradan buraya.
Ben çok üzülürdüm.
Sıyısı oraya. Altından
Görebilsem kedi, kediyi göremedim bir daha.
o yanına gitti.
Görebildin mi?
Gel. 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 Gel.
Bu tarafta abi, burada.
Yıkay görüyor musun hiç?
Ya görüyordum, geriye tarafa gitti.
Gel
Hadi telefonu yok abi.
Ben gelip bakamam.
Hani aşağı indi, niye görmüyor?
Çıktı çıktı, o yana gitti.
Çıktı mı?
Gel kızım. Kızım mısın? Aa gel, ağzını yerim seni. Gitti gitti.
Nereye gitti?
Gitti. Başka yere gitti.
Beyaz arabanın orada. Girin arasından geliyor ses bak.
Yok yok ya.
Hani görebiliyor musun?
Ses açayım mı?
Sen.
Bunu da vereyim ben. Dur. Eldiveni vereyim mi? Tut tut. Tut tut. Heh, tamam.
Bir şey olmaz o.
İtfaiye tutar tutar.
Sakinleşsin.
Sal abi bana. Sal bana. Sal bana.
Görüntü. Sen onu bana bize
Onu ben arka tarafta mama kaplarımız var. Oraya
Sen bana bırak öyle bırak. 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 Bırak.
Bir daha bir şey yapmaz ya.
Bırak. Bir şey olmaz bırak.
Aynen.
Abi bir şey olmaz da 2,5 saattir niye tutamadık?
Ah görsek zaten alacaktık. Çektir abla.
Aşkım benim, aşkım. Tamam. Ay ya.
Tamam.
Mehmet nerede?